E, şirketler, rentekar firmaları ve otogalerileri e, sıfır almış oldukları aracı altı ay dolmadan ya da altı bin kilometre dolmadan satışına izin verilmeyeceğiyle ilgili bir şirket düşünün. Bu şirketin Gıda, Otomotiv, Sanayi Limited Şirketi diye geçiyor. Asıl ünvanı gıda ama şirket ünvanında otomotiv yazdığı için birden daha çok sıfır araç alarak bunu internet üzerinden ya da başka şekilde satışa sunuyorlar. Bu hepsi için geçerli değil tabii ki. Rentekar firmalarının bazıları da kendileri daha fazla miktar araç alarak bu araçları e, kar elde etme amacı güderek aynı zamanda da e, Türkiye'de bazı sayısı çok az ama bu tip işi yapan galerici arkadaşlarımız da var. Benim şahsi kanaatim bu yeterli değil kesinlikle. Nasıl olması gerektiği diye bir soru sorulur. Ben bireysel şahıslara da bu uygulamanın kesinlikle getirilmesini istiyorum. Yani şirket, rentekar ya da galerinin dışında normal bireysel bir memur, bir işçi, bir sanayici, bir vatandaş kim alıyorsa alsın, bunlara da birden fazla almış oldukları araca aynı şekilde uygulama yapılsın istiyoruz. Çünkü bu yasayı başka şekilde delecekler yine, bireysel şahıslar üzerinden delecekler. Oysa bunun kesin ve katı çözümü e, şahıslar üzerinden de sınırlama geldiğinde bu sorun köklü çözülmüş olur.